Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse. Evet arkadaşlar, deniz, e, deniz kenarındaki yerimizden yine çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere şöyle çalışma şeklimizi göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kapağımız var. Bu kapağın altında dün çalışma yaptık. Alabildiğimiz kadar aldık. Daha da fazla ileri gidemedik arkadaşlar. Bu şekilde boşalttık. Deniz seviyesine kadar indik. Şimdi arkadaşlar bugün de Lodos'un atmış olduğu bu plaserde çalışacağız. Burayı boşaltacağız. Bakalım kısmetimize ne verecek Yaradanımız. İşte daha önce çalışmış olduğumuz, boşaltmış olduğumuz yerler. Bu şekilde taşları oraya yığdık, alttan almıştık. Buralarda da çalışma yapacağız. Bugün burayı bir boşaltalım arkadaşlar. Bakalım ne alacağız. İşte doğal olarak tuzaklı bir yer. E, Lodos'un atmış olduğu bir beton kütle arkadaşlar. Onun altına girdik, aldık. Şükürler olsun, bazı şeyler dün çıktı işte, imalat kırıntıları, alaşımlı parçalar falan. Bugün de buraya çalışalım arkadaşlar. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar, evet, tepeleme yerimizi, tepeleme e, pleseri biliyorsunuz şu boydaydı. İndirdik, temizledik. E, dibe kadar indik arkadaşlar. Su seviyesine indik. E, büyük şurada bir kütle taş vardı. Beton parçası bunu. Bunları attık buraya. E, dünkü boşalttığımız e, büyük kayanın, pardon, beton kütlesinin altına e, taşları attık. Hem temizliyoruz hem o şekilde ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir buçuk aylık bir çalışmayla burayı boşalttık. Aşağı yukarı günde üç dört saat gibi, iki saat gibi, üç saat gibi. Şimdi biraz daha çalışmamız var burada. Arkadaşlar burayı bir, bir yirmi santim daha alacağız. Şuraya geleceğiz, otuz santim alacağız. Şurayı kırk santim alacağız. Burayı da temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu plaserde seneye çalışılır mı? Bu plaserde seneye çalışılmaz. Neden derseniz. Şurası e, bugün çalıştığımız yer yeni bir plaser arkadaşlar. Şuradan yukarısı eski plaser yatağı, zaten belli alttan. Şimdi e, hem e, olayı keşfettik. Seneye buraya gelip çalıştığımız zaman elimiz boş döneriz. Bu plaserin eski e, durumuna gelmesi için bir üç sene beş sene aradan geçmesi lazım. Onu da keşfetmiş olduk. Çünkü buradan e, rahat bir ton toprak elemişimdir yani. Belki de daha fazla. Çünkü kovalara e, dolduruyorum. Alıyorum ileride e, panlama yapıyorum. Seri bir şekilde. Yani biraz da sporculuk var bende arkadaşlar.
Yani burayı ben panla bir tondan fazla görüldüğü gibi bir tepeleme bir yerde arkadaşlar. Videonun başında zaten görüyorsunuz. Şimdi oradan ne aldık? Allah'a şükürler olsun. on santim de olsa, yirmi santim de olsa, yirmi beş santim de olsa e, bir şeyler aldık. Şöyle e, malzemeyi ben e, temizledim sizlere göstermek için. He, burada alışımlı parçalar da var. Bunları evde ben e, asitten geçiriyorum. Ve altın ve gümüş çıkıyor arkadaşlar bu alt, e, alışımlı parçalardan. Bunu da keşfettim. Bir büyük bir parça da burada böyle. Bunlardan e, altın, gümüş alıyoruz. Onu da e, ayrı bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi konsantre burada. Konsantreyi atmıyoruz. Demir tozunu alıyorum ben. Çıkan biraz temizledim yani. Büyük iri parçalar aldığım için sizlere göstermek, sizlerle paylaşmak için. İşte arkadaşlar imalat artıkları, imalat kırıkları, talaşlar vesaire dediğimiz malzemeler bunun içinde. Çok ince e, pudra şeklinde tozlar da var. Onlar pek gözle görünmüyor, kamerada görünmüyor. Size iri parçaları şöyle göstermeye çalışıyorum. İşte bugün çalışma, çalışmamızdan da o tepeleme e, plaserden aldığımız sonuçta bu arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah herkesin emeğinin karşılığını nasip etsin. Gene bir on beş yirmi santim bunun tahminimce bunun dibinde e, konsantrenin arasında mini tozlar da var. Onlar görünmüyor. Şöyle iri parçaları göstermeye çalışıyorum. Yani emeğimizin karşılığını bu şekilde almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani benim e, sizlere anlatmak istediğim arkadaşlar, tecrübe amaçlı bana gelen malzemelerinizi e, kontrol edin, atmayın. Yani alışımlı parçalar denizde çıkabiliyor. Yani doğal da oluşmuş olabilir. Bunlar hakkında tam bir bilgim yok fakat şu parçanın doğal olduğundan eminim. Çünkü e, doğal bir metal. Bunu da asitleyeceğim. Fakat burada çok deneyler oldu. Deneylerini yaptım, ona göre konuşuyorum. Alışımlı altın ve e, gümüş alışımlı parçalar çıkıyor. Bugün de böyle bir çalışma gerçekleştirdik arkadaşlar. Tekrar boşalttığım yeri sizlere göstereyim. O parçaları buradan aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah olmayanlardan nasip etsin. Allah herkesin kalbine göre nasip etsin. Daha doğrusu arkadaşlar. Çünkü kalp önemli, niyet önemli. Şöyle deniz e, manzarasıyla kapatalım arkadaşlar. Hepinize saygı sevgilerimi iletiyorum. Takipte kalın. Esen kalın, sağlıcakla kalın.